Herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yanımda görmüş olduğunuz ViewSonic'in XG2405 modelli oyuncu monitörün teknik ve tasarımsal detaylarına bakacağız. Tasarımından başlayacak olursam alt ayağımız oldukça geniş bir yüzeye sahip. Aslına bakarsanız bu monitörümüzün dengesini sağlayan bir özellik. Hemen arkasındaki bulunan pivot ayak sayesinde rahatlıkla sağa sola hareket ettirebiliyoruz. Ayrıca bu pivot ayağın bize sağladığı özelliklerden birisi ise dikey kullanım olanağı sağlıyor. Bu sayede yayıncıysak chatimizi dik olarak okuyabiliyoruz ya da bir belge okuyacaksak yine dik şekilde monitörümüzü kullanabiliyoruz. Asansör özelliği sayesinde göz hizamıza göre rahatlıkla ayarlayabildiğimiz monitörümüzün panel tarafında IPS bir panele sahip. Bu IPS panelle beraber görüntüleri oldukça net görebiliyoruz. Tabi monitörümüzün oyuncu monitörü olduğundan bahsettik. Buradaki en ayırıcı nokta 144 Hz'lik ekran tazeleme oranı olması. Bu ekran tazeleme oranı ile FPS türündeki oyunlarımızı rahatlıkla oynayabiliyoruz ve rakiplerimizin bir adım önüne geçiyoruz. 144 Hz'nin yanı sıra 1 milisaniyelik gecikme oranına da sahip. Full HD görüntü kalitesinde oyunlarımızı oldukça keyifli bir şekilde oynayabiliyoruz. Monitör konusunda oldukça tecrübeli olan ViewSonic'in bu monitöründe FreeSync teknolojisi de yer almış. Bu sayede ekrandaki yırtılmaları en aza indirmiş oluyoruz. Hafta sonlarınızı full oyun oynayarak geçirdiğinizi düşünürsek Flicker Free teknolojisiyle beraber gözlerinizi oldukça az yoracak. Tabi mavi ışık filtresi sayesinde retinanıza zarar veren ışınları da gözlerinizden uzak tutacak. XG2405'in bağlantı portlarında ise 2 adet HDMI, 1 adet DisplayPort ve 1 adet de AUX girişimiz mevcut. Siz de ürünle ilgili daha fazla teknik detaya ve satın alma bağlantısına açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Bir başka videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.